GANN Markets, gelecek sizin ellerinizde.
GANN Markets ailesinden herkese merhabalar sayın dinleyenler. Bugünkü yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Haftanın son işlem günündeyiz. Hep birlikte piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. Her şeyden öte tabii ki önemli bir haftayı geride bıraktık. Önemli gelişmeler vardı ve bugün de hareketliliği hep birlikte takip etmeye devam ediyoruz. Öncelikli olarak bugün Kutsal Cuma olması kaynaklı dünya genelinde piyasalar kapalı. Ancak tabii ki açıklanan veriler hala var. Özellikle ABD tarafında birazdan gelecek olan açıklanan verileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunun akabinde genel gelişmeler tabii ki ECB toplantısı olsun, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı olsun takipte kaldık sayın dinleyenler. Şimdi birazdan açıklanacak sanayi üretimi ve New York Empire State kapasite oranı. Hep birlikte New York Empire State İmalat Endeksi, çok özür diliyorum, açıklandı sayın dinleyenler. 24.60 olarak geldi. Öncekilerin tabii ki üzerinde, bir önceki ay rakamı eksi olarak açıklanmıştı. Ancak bu ay tekrardan pozitif bölgeye yerleştiğini görüyoruz. Birazdan da sanayi üretimini alacağız. Onunla birlikte piyasaları değerlendirmeye başlayacağız. Genel hatlarıyla biraz piyasalarda dünkü seansta neler takip ettik ona bakacağım. Biraz onlara bahsedeceğim sayın dinleyenler. Akabinde zaten sizlerin yorumlarıyla birlikte yayınımızı sürdürüyor oluruz. Hoş geldiniz diyelim tüm dinleyicilerimize yayına ve yavaş yavaş başlayalım. ABD'de Mart ayı perakende satışlar %0.5 artışla beklentilerin altında kaldı bir miktar. Aslında zayıf görünüm sergiledi diyebiliriz. Bunun akabinde ülkede haftalık işsizlik maaşı başvuruları 185 bin kişiyle bir miktar yukarı yönlü ivmelendi. ABD'de Nisan ayı Michigan Tüketici Güven Endeksi aylık 6.3 puan artışla 65.7'ye yükselerek beklentilerin üzerinde geldi. Yani aslında piyasa katılımcılarının iyimserliğinin arttığını görüyoruz burada sayın dinleyenler. ABD 10 yıllık tahvil faizi tekrardan yükselişe geçerek %2.82 seviyesine ulaşmış bulunmakta. Dünkü seansta endekslerde bir miktar satış hareketi hız kazandı. Özellikle teknoloji sektöründe yaşanan satış dün tüm risk iştahı tarafında hissedildi. Tesla'nın CEO'su Elon Musk Twitter'ı 41 milyar dolara satın alma teklifinde bulundu. Ancak kurum buna pek fazla sıcak bakmadığını dile getirdi ve akabinde teknoloji sektöründe hafif bir baskı unsurlarının arttığını gördük. ABD'de açıklanan ilk çeyrek bilançoları da bir miktar zayıf sayın dinleyenler. Ülkenin büyük bankalarının finansal sonuçları ilk çeyrekte net karlarının azaldığını ortaya koydular. Bu da piyasanın yine takip noktasında yer alan önemli gelişmesi olarak yer aldı.
Şimdi dünkü seansta önemli gelişmeler nelerdi başka? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası toplantısı vardı. Politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını %14 seviyesinde sabit tuttular. Artan enerji fiyatları ve arz talep uyumsuzluğuna bağlı olarak enflasyonda görülen yükselişin beklenenden uzun sürebileceğini düşünüyorlar sayın dinleyenler. Kalıcı ve güçlendirilmiş liralaşmayı teşvik eden geniş kapsamlı bir süreci gözden geçiriyoruz demekteler. Merkez Bankası cari işlemler dengesindeki enerji fiyatlarından kaynaklanan risklerin devam ettiği konusunda da vurguda bulundu. Bir miktar Merkez Bankası toplantısı sonrasında TL tarafında kayıpların arttığını gördük. Avrupa Merkez Bankası'na gelecek olursak para politikası toplantısında faizler değiştirilmezken 2022 yılı teşvikleri gevşetme yolunda kalacağına yönelik taahhütte bulunuldu. ECB Başkanı Christine Lagarde ayrıca enflasyonun enerji fiyatlarının artması nedeniyle yüksek seyretmeye devam etmesinin beklendiğini belirtti. Şimdi bugünün gelişmelerinde bir sanayi üretimi verisi var ama şu an tam olarak benim platformuma düşmedi sayın dinleyenler. Sadece New York Empire State'i aldık ki o da bir miktar pozitif geldi demiştim zaten. Yavaş yavaş yayınımıza geçelim. Bir ons altınla başlayalım. Dolar TL'ye göz atalım. Merkez Bankası sonrasındaki hareketlilik ne oldu diye. Hoş pek fazla bir değişiklik göstermedi ama bakmakta fayda var. Akabinde gram altını anlatalım ve DAX endeksiyle yayınımızı sizlerin talebine doğru yönlendirelim. Şimdi ons altına geleceğim sayın dinleyenler. Bu arada sesle ilgili bir sıkıntı var mı? Yayınla ilgili bir sıkıntı var mı? Şöyle bir bakayım. Bazen ben burada anlatıyorum ama yayınla ilgili sıkıntı oluşabiliyor. Çok teşekkür ediyorum. Talepler yazılmış zaten. Efendim BIST 100 endeksi bakamıyoruz. Yani endekse bakarız tabii ki de şirketlere bakamıyoruz. Onları çarşamba günü anlatmaya çalışıyorum. Katılım gerçekleştirirseniz bizi mutlu edersiniz. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş şöyle giriş yapalım zaten talepler doğrultusunda ilerleyelim. Şimdi ons altın tarafında bakın 1983'lerden gelen dönüş bizi 1960'lara kadar taşıdı. Buradan gelen tekrardan bir alım var. Şimdi dolar endeksi güçlü, tahvil faizi güçlü. Burası neden bu kadar hala pozitif ayrışıyor diye soracak olursanız tabii ki devam eden Rusya ve Ukrayna savaşı güvenli limanlar olan talebi bir miktar tetiklemeye devam ediyor. 1983'ler ons altın bazlı aşılırsa eğer alım noktasında 2004 seviyesiyle birlikte 2030 ve 2055 dirençlerine yönümüzü çeviriyor olacağız. 1983 ilk direnç eşiği olur da buradan yaşanabilecek bir satışta 1960'ın altında bakın 1935 ve 1910 desteklerini kademeli olarak izlemeye devam ediyoruz. Şu bölgeye zaten fiyat hareketi tekrardan sarkarsa sayın dinleyenler hafif bir güç kaybı alım noktasında yaşanacaktır diye düşünmekteyim.
Ons altın bazı gelişmelere değinecek olursak, dolar TL bazı gelişmelere değinecek olursak, Merkez Bankası toplantısı öncesinde 14.50'lere yakın bir fiyat hareketi vardı kurun. Ancak Merkez Bankası toplantısı sonrasında 1.14.60 denemesiyle karşı karşıya kaldık. Şimdi fiyatlar burada görmüş olduğunuz 50 ve 100 günlük üstel hareketli ortalama seviyesi olan 14.62'leri aşmakta bir miktar zorlanıyor. Burayı kırsaydı eğer 14.75 ile birlikte 14.95 ve 15.20 direncine yönümüzü çeviriyor olacaktık. Özellikle şu bölgenin geçilmesini, yani 14.82'lerin kırılmasını yükselişlerin hız kazanımı nezdinde pozitif olarak değerlendirmekteyim. Olur da buradaki bakın fiyat hareketi kalıcı olmaz ve yön aşağı yönlü tetiklenirse 14.50'nin altında 14.30 ve 14.10 destekleri kademeli olarak bizi bekleyen yegane geçişler olacak. Peki dolar TL'deki bu fiyat sıkışması gram altın tarafına yansıyor mu? Daha çok ons altın bazlı fiyatlar burada da pozitif senaryosunu koruyor. Bakın görmüş olduğunuz üzere 50 günlük üstel hareketli ortalama destek konumunda çalışmakta. Peki burası ara bir destek konumunda ama önemli tabii ki, yaklaşık 915'ler. Şu an için alım için 925'lerin aşılması bir miktar ivme kazandırabilir gram altın tarafına. Bu seviye üzerinde 942 ile birlikte 958 direncine yönümüzü çeviriyor olacağız. Özellikle şu bölgenin geçilmesi yükselişi bir miktar daha tetikleyici olacak diye düşünmekteyim. Ancak olur da 915'ler aşağıda zorlanırsa sayın dinleyenler, bir sonraki destek hattımız 900, hatta bu seviye altında 880 ve 860 eşiklerini kademeli olarak izlemeye devam ediyoruz. DAX tarafına gelecek olursak hemen oraya da bir göz atalım sayın dinleyenler. Hafta genelini bir miktar zayıf bir senaryo ile geçirdi DAX endeksi. 14.200'lerin altı fiyat hareketinde oldukça günceldi. Hafif bir fiyatların 13.870'leri zorladığını gördük. Buradan gelen alımı beraberinde takip ettik. Ancak tam anlamıyla 14.200'lerin üzerini aşmış değil. Şimdi burada da 3 adet hareketli ortalama var ki hatta ilk hedefimiz 50 günlük üstel hareketli ortalama. 14.200'lerin üzerine tekrardan yerleşirse zaten yükselişlerine belli bir ivme kazandıracaktır diye düşünmekteyim. Bu kapsamda ilk geçiş noktası 14.330'lar olacak sayın dinleyenler. Hatta yegane geçişimiz 14.555'lere işaret etmekte. Olur da burayı kıramaz. <clears throat> Çok özür diliyorum. Olur da burayı kıramaz ve aşağı yönlü senaryo bir miktar daha baskın olursa İlk etapta bir bakın 14.035'leri izleyin derim. Şu bölge kritik. Burayı kırarsa zaten 13.870 ve 13.580'ler bizi bekleyen yegane satış noktaları olacak.
Taleplere gelelim isterseniz yavaş yavaş sayın dinleyenler. Merhaba diyelim Turgut Bey'e, yayına hoş geldiniz. Olcay Bey'in talepleri var. <clears throat> Hemen şöyle ons gümüşle birlikte başlangıç yapalım taleplere. Bakın burada da pozitif senaryo güçlü. Özellikle 25.40'ları esneten ons gümüşte tekrardan yön yukarı yönüne evrildi. Hafta genelinde bir 25.70 seviyesi üzeri yerleşkenin dikkat çekici olduğunu görmüştük. Buradan gelen satışı takip ettik. Yegane unsuru sayın dinleyenler güçlenen dolar ve tahvil faizi etkisi. Fiyatlar tekrardan 25.70'i yukarı yönlü kırarsa eğer bir sonraki atak noktalarımız 26 dolarla birlikte 26.40 ve 26.75 direncine çevriliyor olacak. Ancak fiyatların 25.70 seviyesi altı hareketliliğindeki güncelliği bakın 25.40 desteğiyle birlikte 25'ler ve hatta 24.65'leri kademeli olarak beraberinde getirebilir. Yine de şunu söylemekte fayda var. Dolar riski sürmesine rağmen tahvil faizlerinde de bir miktar ivmelenme olmasına rağmen sayın dinleyenler güvenli limanlarda şu ara talep bir miktar güçlü seyrediyor. Bir sonraki talebimiz tabii ki gümüş gram olacak. Hemen şöyle bakalım. Burada da hazır grafiğimiz var. 12 seviyesi üzerine test eden gram gümüşte tekrardan fiyatlar aşağı yönlü ivmelendi. Bir miktar 11.84 eşiğinin zorlanıldığını gördük. 12'lerin üzerinde tam olarak kalıcı olamıyor sayın dinleyenler ki burada biraz dolar TL desteği de zayıf biliyorsunuz. 12 seviyesi üzerinde kalıcı olursa yükselişlerinde rahatlayacak ve bu kapsamda 12.30 ile birlikte 12.55 ve 12.85 direncine yönümüzü çeviriyor olacağız. Halihazırda hafif bir ivme kaybı şu an için hala korunmakta. Yön bir miktar aşağı yönlü tetiklenirse 11.68 ilk destek hattı. Bu seviye altında 11.37 ve 11.05 eşiklerini kademeli olarak izlemeye devam ediyoruz. 3 adet hareketli ortalama var bakın burada da görmüş olduğunuz üzere yaklaşık 11.80'lere denk geliyor. Burası da bir miktar aslında güçlü destek görevi görüyor. Yani bura kırılırsa ancak bir satış noktasında hareket görürüz diye düşünmekteyim. Bu seviye üzeri kapanışta 12'lerle birlikte alım tekrardan beraberinde tetiklenebilir. Evet, dolar TL anlattık Olcay Bey. BIST 100 endeksi anlatalım efendim Turgut Bey'in talebi üzerine. Sadece endeks içerisindeki şirketlere yer veremediğimizi belirttik ama tabii ki BIST 100 endeksine hep birlikte değinelim. Burada hafta genelini çok pardon şurada bozdum çizmiş olduğum seviyeyi ama zaten biliyorum neresi olduğunu. Şimdi burada hafta genelinde rekor üzerine rekor yükseliş denemeleriyle karşı karşıya kaldık. Bakın fiyatlar 2480 seviyesi üzeri güncelliğini korumaya devam ediyor. Burada özellikle 2390'ların üzerinde bakın daha önceki hedefimiz olan 2390'ların üzerinde kaldığımız süreçte yükselişlerin devamı daha güçlü görünmekte.
Yeni bir alım için sayın dinleyenler, yani yeni bir yükseliş potansiyeli için 2500'lerin aşılması takip edilebilir. Bu seviye üzeri kapanışlarda 2550 ve 2615'ler bir sonraki yükseliş noktalarımızı oluşturacak. Olur da fiyatlar 2500'leri aşamazsa, yani hafif bir gevşeme potansiyeli görürsek, ilk desteğimiz 2450, bu seviye altında 2390 ve 2330'ları da kısa vadeli senaryoda göz önünde bulundurmakta fayda var sayın dinleyenler. Evet efendim, Olcay Bey'in diğer talepleri platin ons, platin TL, sterlin TL ve euro Türk lirası olarak dolar endeksi <laughs> yoğun. Maşallah Olcay Bey, bütün ürünleri saymışsınız efendim. Tabii bakalım hep birlikte dolar endeksiyle başlayalım. Şöyle bir dolar endeksine gelelim. Dolar endeksine hafif bir gevşeme potansiyeli görmüştük dünkü seansta perakende satışlar verisi sonrasında. Ama bakın tekrardan yönünü yukarı çevirdi. Fiyatlar bakın yaklaşık olarak 176'lara kadar ulaştı ama şu an için dengelenme potansiyeli içerisinde. Dolar endeksinde yeni bir güç kazanımını 100.40 seviyesi üzeri kapanış çerçevesince izliyoruz. Eğer ki buraya tekrardan tırmanma gösterirse 100.86 ve 101.30 bir sonraki atak noktalarını oluşturacak. Hatta buranın kırılması yükselişlere bir miktar ivme kazandıracak diye düşünmekteyim. Şöyle bakın büyük resme de gelelim, zaten oldukça tarihinde, yani geçmiş dönemlerde tabii ki test etti ama uzun bir müddettir test etmediği seviyelere kadar yükseliş gerçekleştirmiş bulunmakta. Şimdi buradan gelen çözülme, bakın şurası yaklaşık 160'lardan diyelim. Gelen çözülme hafif bir 130'ların altını bize göstermiş bulunmakta. Buradaki geri çekilme potansiyeli 99.85 ve 99.30'lar çerçevesince izlenecek. Maksimum geri çekilme marjımız 99.30. Ancak bu seviye kurulursa satış bir miktar daha derinleşebilir. O yüzden takipte kalmakta fayda var sayın dinleyenler. Platin ons tarafına gelelim sayın dinleyenler. Bakın burada da görmüş olduğunuz üzere 100 seviyesine yönelik ataklar zayıf kalıyor. Şimdi daha demin bahsetmiştim, ons altın ve ons gümüş bazlı konuşurken dolar etkisini pek fazla hissettirmiyorlar. Yönleri daha çok yukarı demiştim ama bakın platin o kapsamda çok pek de fazla pozitif ayrışmış değil. Hala şu an için yükselişlerin baskılandığını düşünmekteyim. Bu alımın bir miktar yükseliş nezdine dönüşmesi için 100 seviyesi üzeri kapanışla birlikte 100, 130 ve hatta çok pardon 1000 seviyesi üzeri kapanışla birlikte 1032 ve 1062 direncine yönümüzü çeviriyor olacağız. Bakın burada da bizi bir 200 günlük üstel hareketli ortalama bekliyor. 1005'ler. Nedense dolar endeksine gidiyor aklım. 1005'leri kırarsa zaten fiyat yukarı yönlü tetiklenmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Bana sorarsanız 1000 seviyesi altında kalındığı takdirde çok ciddi bir yükseliş şu an için pek fazla dikkat çekmemekte. Aşağıda 980 ile birlikte 958 ve 937 desteklerini de kısa vadede takip etmeye devam edelim sayın dinleyenler.
Evet, platin TL tarafına gelelim hemen isterseniz, oraya da bir göz atalım. Gerçi burası da platin fiyatı bazlı daha çok hareket ediyor. Dolar TL'de fiyatlar sıkıştığı için. Bakın burada da fiyat oldukça sınırlı. Yani bir 470 denemesi görüyoruz ama pek fazla kalıcı olduğunu söylemek mümkün değil. Burayı kırsaydı eğer, 470'lerin üzerine tırmansaydı eğer 485 ve 500 direnciyle birlikte yönünü çevirmesi, yukarı çevirmesi mümkün olacaktı. Ama hali hazırda bir miktar zayıflık var. Tabii ki tepelenmelerden gelen bir çözülme var. 470'lerin üzerinde kalıcı olamazsa eğer aşağıda 462 ilk desteği, hatta önemli geçişi 455'ler sayın dinleyenler. Şuranın kırılması satışı bir miktar beraberinde getirerek düşüşleri 440 eşiğine kadar taşıyabilir. Evet, sterlin Türk lirası ve Euro Türk lirası da istemiş Olcay Bey. Bakalım hep birlikte sayın dinleyenler. Sterlin Türk lirası tarafında da hafif bir toparlanma potansiyeliyle geçti hafta. Bakın fiyatlar 19-18'lere kadar ulaştı. Biraz tabii ki güç kaybı var ister istemez. Çünkü zaten TL varlıklarında ciddi bir hareketlilik yok aslında. Bir hareketlilik olsa zaten bütün TL bacaklı ürünlerde o kopma hareketini göreceğiz. Burası yine çok sıkılaştırma, fiyat sıkışmasına işaret etmiyor. Çünkü neden? Sterlin de hareketli aynı zamanda. Tam olarak 200 günlük üstel hareketli ortalama seviyesi civarı fiyat hareketi var sayın dinleyenler. 19.08'lere denk düşen bakın. Burayı kırarsa eğer bir sonraki atağı 18.85'ler olacak. Hatta bu seviye altında 18.42 ile birlikte 18 eşiği bulunmakta. Şuradaki şu eşik kırılmaz ve tekrardan bir toparlanmaya dönüşürse alım için 19.35'i izleyelim. Hatta bu seviye üzerinde bakın 19.63 ile birlikte bir sonraki atak noktası 19.85'lere çevrilecek. Büyük resimde bana sorarsanız yükseliş için 20 seviyeleri üzeri kapanışları görmekte fayda var diye düşünmekteyim. Euro Türk Lirası tarafında bir miktar zayıf görünüm özellikle haftalık bazda arttı. Bunun yegane unsuru tabii ki güçlü dolar etkisi sayın dinleyenler. Dolarda yaşanan güç kazanımı Euro tarafını baskılamaya devam ediyor ve dolayısıyla Euro Türk Lirası tarafında da geri çekilme potansiyelinin arttığını görüyoruz. Şimdi burada dikkatimizi çeken ilk eşik, bakın görmüş olduğunuz üzere bir 16.05'lerde, yani buranın kırılmasıyla birlikte fiyatların 17.70 çok pardon 15.70'e kadar ulaştığını gördük. Burada özellikle <clears throat> 15.70'ler kırılmadığı takdirde toparlanma potansiyeli tekrardan güç kazanabilir. Ancak bunun için 15.88 ile birlikte 16.05 direncinin aşılması gerekiyor. Halihazırda burada 3 adet hareketli ortalamanın da direnç konumundan bir miktar çıkması yükselişlerin güçlü olduğuna işaret edecektir diye düşünmekteyim.
16.05'leri kırarsa zaten 16.22 ve 16.38 bir sonraki atak noktalarını oluşturmakta. Fiyatlar 15.88'lerin altında kalırsa, bakın şu bölge altı hareketlilik güncel kalmaya devam ederse, düşüşün devamı için 15.70 ile birlikte 15.50 ve hatta 15.30 desteğini izlemeye devam ediyoruz. Bu bölge, şu görmüş olduğunuz bu eşik bir miktar satışı beraberinde getirecek bir eşik olacaktır. O yüzden yakın takipte kalmakta fayda var sayın dinleyenler. Evet, Euro dolar paritesine de bakalım hemen Olcay Bey'in talebi üzerine efendim. Şimdi Euro dolarda hafif bir baskı söz konusu. ECB toplantısında enflasyonist endişelerden söz ettiler. Herhangi bir faiz hikayesini hala <clears throat> ele almış değiller ama parasal gevşeme konusunda güçlü adımlarımızı sürdürüyoruz diyorlar. <clears throat> Yine de Euro tarafı dolara karşı oldukça güçlü. Euro tarafı dolara karşı oldukça zayıfladı. Çünkü dolar tarafı Fed'in kesinlikle Mayıs ayında 50 baz puanlık faiz artırımı yapma hikayesini şimdiden fiyatladı sayın dinleyenler. Dolayısıyla dolardaki bu güç euro tarafını baskılamaya devam ediyor. Fiyatlar 1.0815'e kadar ulaştı. Özellikle 1.0920'lerin geçilmesi bizi 1.0815'lere kadar taşıdı. Buradaki bu eşik kırılsaydı eğer, yani şu fiyat hareketi aşağıda kalıcı olsaydı eğer, 1.0720 ile birlikte 1.0620 ve 1.0520 desteklerine yönümüzü çeviriyor olacaktık. Bu bölgenin geçilmesi zaten satışı bir miktar tetikleyici yönde rol oynayacaktı diye düşünmekteyim. Ancak hali hazırda bakın fiyat sıkışması dikkatinizi çekmiştir. Tekrardan kendisini 1.0815'lerin üzerine atma ihtimali bulunmakta. Bu fiyat hareketinin <clears throat> olasılığında alım için 1.0920'nin üzerinde, bakın şu bölgenin özellikle burada bir 50 günlüğü de aşması gerekecek. 1.0920'lerin üzerinde 1.1020 direnciyle birlikte 1.11.15 ve hatta 1.12'ler tekrardan Euro dolar paritesine alımı getirecek olan bölgeler. Bakın 1, 2 ve 3 olmak üzere 3 adet bir tepelenme var, bir zirvelenme potansiyeli var. Buralardan gelen satışı takip ettik ki hali hazırda daha önce buradan dönüş gerçekleştirmişti. Dolayısıyla tekrardan bu seviyeden güç kazanıp bir miktar toparlanma potansiyelini arttırması mümkün. Ama bunun için kalıcı bir yükseliş için şu bölgenin 200 günlüğün de yakın bulunduğu 1.10'ların aşılması gerekmekte sayın dinleyenler. <clears throat> Evet efendim, tekrardan taleplere gelelim. Nasdaq endeksi istenmiş, hep birlikte bakalım. Nasdaq tarafında satışlar 14.000 seviyesi altını test etmiş bulunmakta. Bakın düşüş potansiyelinde hala güçlü bir ivmesi var Nasdaq'ın. Aşağıda 13.840'ları izliyoruz sayın dinleyenler. Burayı kırarsa 13.700 ile birlikte 13.555 geri çekilmeyi büyük ölçüde tetikleyecek olan bölgeler olacak.
Yani ben zaten 14.000'in kırılmasını pek fazla ihtimal vermiyordum. Kırılırsa satışın daha da yoğun gerçekleşeceğini daha önceki yayında belirtmiştim sayın dinleyenler ki bu fiyat hareketi gerçekleşti. İşte o yüzden 13.840'lara dikkat etmekte fayda var. <clears throat> Özellikle bir toparlanma için yön tekrardan yukarı yönlü evriliyor diyebilmemiz için 14.000'lerin yukarıda ilk etapta bir aşılması gerekmekte ki halihazırda teknoloji sektöründe zayıflık sürüyor. Bilanço sezonuna girdik. İster istemez bir miktar tabii ki ivme kaybı yaşanabilir. Artan enflasyon görünümünde şirketler de ister istemez tedirginler. 14.000'lerin tekrardan yukarı yönlü aşılması nezdinde ilk atak noktamız 14.165. Hatta bu seviye üzerinde 14.300 ile birlikte 14.450'leri izlemeye devam edeceğiz. Şu bölgenin kırılması zaten yeni bir yükselişin habercisi olacaktır ve daha da aslında güçlü bir alımı beraberinde getirecektir diye düşünmekteyim. Evet, diğer taleplere bakalım hemen efendim. Mehmet Bey'in talepleri var. Efendim Euro dolar anlattık, umarım dinlemişsinizdir. Hemen dolar Kanada doları ve dolar İsviçre frangı bakalım birlikte. İsviçre frangı ile başlayalım isterseniz. Evet, bakın burada çizmiş olduğum seviyelerde bir tabii güncelleme gerek. Şöyle alalım. Hatta şöyle bir büyük resme de gelelim. Haftalık biraz fazla oldu sanıyorum. Günlüğe bakacak olursak. Evet, bakın burada zaten dikkatimizi çeken bazı bölgeler hemen kendini belli etti. Şöyle biraz bir güncelleme yapacağım. Hemen geçmiş fiyat hareketlerinden de yararlanarak. Evet, gayet de çalıştı. Şuraya gelelim hep birlikte. Şöyle bir bakalım. Yani neredeyse zaten çok fazla da aslında dokundurduğu bir bölgesi yok. Şimdi burada özellikle ciddi bir yükseliş potansiyeli var mı diye soracak olursanız aslında bir miktar yükselişler baskı altında. Sadece büyük resimde önemli bir yükseliş potansiyelini izliyoruz. Bakın o potansiyel de zaten hemen kendini belli ediyor. Şöyle tabii 4 saatliğe dönersem daha rahat izleyeceğiz fiyat hareketini. Şöyle yapalım. Şimdi bakın görmüş olduğunuz üzere bir süredir evet bir yükseliş potansiyeli var. Şu büyük trendi hemen göstereyim sizlere. Şuradan gelen bir trend var görmüş olduğunuz üzere. Ve fiyatlar 0.9430'ları aşma çabası içerisinde. 0.9430'lar bakın zaten daha önce de bir miktar bizim. Hatta şöyle yapsak daha doğru, inanır mısınız? Evet, 94.34'ler. Daha önce de bizim aşılmakta zorlanılan, bakın buradan gelen dönüşleri takip ettiğimiz bir eşikti. Ama tekrardan yönünü bu seviyeye çevirmiş bulunmakta. Şimdi burada eğer ki 0.9434'leri kırarsa bir sonraki yükseliş noktası 0.9470 ile birlikte 0.9515 ve 0.9560'lara çevriliyor olacak.
Oluşacak bir geri çekilmede sayın dinleyenler burada çok önemli bir majör destek yok. Önemli destek eşiğimiz, ana desteğimiz 0.73, 0.9373'ler. Şurası kırılmadığı takdirde çok ciddi bir yön değişimi görmeyebiliriz. Ama burası kırılırsa fiyatlar tekrardan 0.9285'lere kadar geri çekilme çabası içerisine girebilir. Halihazırdaki buradaki tabii ki alımı bir miktar tetikleyen unsur da dolar. O yüzden dolar endeksini de yakından izlemekte bu kapsamda fayda var diye düşünmekteyim. Dolar Kanada doları, ABD doları Kanada dolarına gelecek olursak, bakın burada yükselişler de bir miktar baskı altında. Hatta dolar İsviçre frangına nazaran bir miktar daha zayıf bir alım var. Bakın zorlandığı bir eşik var. 3 adet hareketli ortalaması 1.26.30'lar. Burayı kırmış olsaydı 1.26.70 ile birlikte 1.27.83 hatta 85 diyelim, 1.28.70 ve 1.29.50'leri kademeli olarak izliyor olacaktık. Görüyor musunuz? 3 adet bir dip var burada. Oldukça dikkat çeken. Bu diplerden gelen alımı takip ediyoruz ama tam anlamıyla bir yükseliş potansiyeline dönüşmekte başarılı olamıyor. Bunun için 1.26.70'i kırması gerekmekte. Hatta bu seviye üzerinde 1.27.85 ile birlikte 1.28.70'leri de aşması yükseliş nezdinde oldukça belirleyici olacaktır diye düşünmekteyim. <clears throat> Ancak buradan yaşanabilecek bir gevşeme için, yani hareketli ortalamaların güçlü bir direnç oluşturması ihtimalinde aşağıda 1.25.50 ilk destek hattımız. Bu seviye altında 1.24.70 ve 1.23.80'ler bulunmakta. Şurası kırılırsa sayın dinleyenler satışı biraz daha yoğunluklu görebiliriz. Bilginiz olsun. Çünkü dikkat çeken iki adet dip var. Sizler de fark etmişsinizdir. Bakın şu bölge biraz kritik. Burayı kırarsa düşüş nezdinde bir miktar daha yön değişimi içerisine girip hatta düşüşlerine hız kazandıran bir dolar Kanada dolarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Evet efendim, diğer taleplere bakacak olursak efendim kusura bakmayın, boğazımda bir gıcık var sanıyorum. Ağzınıza sağlık demişsiniz Turgut Bey. Gerçekten özür diliyorum. Nedenini ben de bilmiyorum ama rahatsızlık verdiysem hepinizden özür dilerim. Elimden geldiğince yayının verimli geçmesi niyetindeyim. Buna bağlı olarak da <laughs> anlatmaya devam ediyorum ama muhtemelen kulaklarınızı biraz bugün rahatsız ettim sayın dinleyenler. Emrah Bey'e merhaba diyelim. Hoş geldiniz yayına. Efendim anlattım Nasdaq. İsterseniz bir miktar yayında geri giderek dinleyebiliyorsunuz. Bir diğer talep bir diğer Emrah Bey'den Paladyum olmuş. Tabii ki efendim bakalım hep birlikte. Paladyum talebimizi de karşılamış olalım. Hatta burada zaten Paladyumumuzda. Şöyle bir dakika, bazı seviyeler görünmez olmuşlar. Bakın burada çok ciddi bir zirve denemesinden gelen satışı takip etmiştik hatırlarsanız. Halihazırda hala bakın tam anlamıyla yönünü şu an yukarı çevirmiş değil. Yani bir miktar bu düşüşünü hala belli bir seviyede sürdürüyor. Bu seviye neresi derseniz 2300'ler. Bakın şuralarda oldukça dengelenme bulmuş bulunmakta. Şimdi kritik geçişimiz sizin de gördüğünüz üzere özellikle paladyumun da esnetmiş olduğu 2200'ler.
Burayı esnetip buradan yaşamış olduğu bir toparlanma var görmüş olduğunuz üzere. Ama tam anlamıyla 2445'lerin üzerine kendisini atmakta pek fazla başarılı olmuş değil. Bunu yapmış olsaydı, yani 2575'lerin üzerini test etmiş olsaydı, bir sonraki atağımız bakın 2700'ler olacaktı. Şöyle hemen göstereyim. Ve hatta buradaki zaten şu bölgenin de kırılması bu iki direnci kademeli olarak beraberinde getirecektir diye düşünmekteyim. Halihazırda güç kaybı var. Bunu belirtelim. Güç kaybının yegane unsuru ne demiştik? Burada da aslında bir miktar dolar etkisi. Olur da 2445'ler kırılmaz ve tekrardan yön 2310'lara yönelik artarsa aşağıda 2200 ile birlikte 2075 ve 1935 destekleri bizi bekleyen eşikler. Bakın şu destek, yani 2200'ün esnetilmesi ve şu bölgeye yapılan bir atak bir miktar satışı tetikleyecek olan bir atak. O yüzden tekrardan fiyatların çözülmesini bu bağlamda takip etmekte fayda var sayın dinleyenler. Merhabalar Ferhat Bey. Sanıyorum Nasdaq mı demek istediniz? Natgaz mı demek istediniz? Sanıyorum Nasdaq diye düşünüyorum ama pek de emin değilim çünkü Nasdaq'ta şu an ciddi bir satış var. Efendim anlattım ama tabii ki isterseniz yayında tekrar dinleyebiliyorsunuz. Kritik bir eşiği geçti 14 binleri. Dolayısıyla geri çekilme potansiyelini hız kazandırmış bulunmakta. 13.840 ve 13.700 ile birlikte 13.555'ler önemli geçişleri olacak. Toparlanma bekliyor iseniz, yani terste kalan pozisyonunuzda bir ışık görmek istiyor iseniz 14.000'lerin tekrardan aşılması gerektiğini düşünmekteyim. Ancak bu seviye üzeri bir yerleşkede tekrardan yön yukarı yönlü bir miktar tetiklenebilir sayın dinleyenler. Umarım doğru olanı anlatmışımdır. Doğru anlatmışım. Teşekkür ediyorum Ferhat Bey katılım için. Efendim bu haftayı bu şekilde atlattık. Önümüzdeki hafta daha önemli gelişmelerle karşınızda olacağız. Piyasaları hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum katılım gerçekleştirdiğiniz için. Bir sonraki yayınımız pazartesi günü öğlen saat 12'de gerçekleşecek. Ben Emine Durukara, tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Sağlıcakla kalın sayın dinleyenler, huzurla kalın. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek dileğiyle efendim.